Filistin'de her üç dinin mensupları barış ve huzur içinde yaşarken Avrupa'daki Hristiyanlar bir Haçlı seferi organize etmeye karar verdiler. Papa II. Urban'ın 25 Kasım 1095 günü Clermont Konseyi'nde yaptığı çağrıyla kutsal toprakları Müslümanlardan almak ve asıl olarak da Doğu'nun efsanevi zenginliğine ulaşmak üzere 100 binin üzerinde insan Avrupa'nın dört bir yanından Filistin'e doğru yola çıktı. Uzun ve yıpratıcı bir seferden ve Müslümanlara karşı gerçekleştirdikleri pek çok yağma ve katliamdan sonra Haçlılar 1099 yılında Kudüs'e vardılar. Yaklaşık 5 hafta süren uzun bir kuşatmanın ardından şehir düştü ve Haçlılar kente girdi. Ve dünya tarihinde eşine az rastlanır bir vahşet gerçekleştirdiler. Şehirdeki tüm Müslümanları ve Yahudileri kılıçtan geçirdiler. Haçlı ordusu Kudüs'te 2 gün içinde yaklaşık 40 bin Müslümanı öldürdü. Filistin'in Hazreti Ömer'den bu yana süren barış ve huzuru korkunç bir katliamla sona ermiş oldu. Barbar Haçlı ordusu Kudüs'ü kendisine başkent yaptı ve sınırları Filistin'den Antakya'ya kadar uzanan bir Latin krallığı kurdu. Ancak Filistin'e vahşet getiren Haçlıların ömrü fazla uzun olmayacaktı.